Dolandırıcılar Nuri Alço'nun sosyal medya hesabını ele geçirdi. Hesabının hacklendiğini duyan Nuri Alço adeta şok geçirdi. Usta oyuncu Nuri Alço'nun Instagram hesabını ele geçiren hackerlar dolandırıcılık amacıyla takipçilere mesajlar yolladı. Alço savcılığa suç duyurusunda bulundu. Nuri Alço'nun Instagram hesabını hackerlar ele geçirdi. Alço'nun hesabını ele geçiren kötü niyetli kişiler Alço'nun takipçilerine şans oyunları konusunda mesajlar yazarak dolandırıcılık girişiminde bulundular. Bu gelişmelerin ardından Nuri Alço da Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.